Hayat yoluna gelmez olaydım. <clears throat> Yoldan çıkanları bulmaz olaydım. Yoldan sapanları bulmaz olaydım. Hayat yoluna gelmez olaydım. Yoldan sapanları görmez olaydım. Yoldan sapanları görmez olaydım. Din imanını parayla satanlarla eş olmaz olaydım. Din imanını parayla satanlarla eş olmaz olaydım. Neler döner dünyada, neler neler. Ne karanlık dolaplar dönüyor dünyada. Ne karanlık dolaplar dönüyor dünyada. Sanki ben bilmez miyim it olan kulları? Sanki ben bilmez miyim sarhoş kulları? Sanki ben bilmez miyim it kulları? Yavaş yavaş sarhoşlar, bu hayat yoludur sarhoşlar. Sanki içmiş, hele bakın uçuyor yollarda. Hele bakın içmiş coşuyor yollarda. Parayı görünce kızını satanlar, eşlerini başkalarıyla değiş tokuş yapanlar. Hele bakın şu dünyanın haline, günden güne bok içinde olan kullar, bok içinde olan kullar. Sarhoş kullar, sarhoş kullar, sarhoş kullar, sarhoş kullar. Parayı Allah bilip tapanlar, Peygamberi para bilip tapanlar, bütün kulların Allah'ı, peygamberi para olmuş. Öz kızını ara sokaklarda satan abi kardeşler, kızının elinde tutup diyar diyar satanlar. Bu nasıl dünya, bu nasıl dünya? Sarhoş kullarla dolmuş dünya. Saygı ve sevgilerimi sunarım. Şu an sene 2021. Bu Mısır'ın şeyindeyim, tarlasındayım. Ve bu videoyu ciddiye alanlara gelsin, ciddiye almayanlara gelmesin. Veya sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beni algılayan veya bana abone olan bütün kardeşlerime gelsin bu.